O şey her neyse gitti. Bir saniye lütfen. Bu gerçekten muhteşemdi. Daha ne numaraların var bakalım?
Noah, beni dinle. Uluma ve parçalamayı ben yapmadım.
Enerji dalgası olmalı. Belki kardeşinin mıknatısı sandığından güçlüdür.
Ha, belki de. Tank çekmek için üretildi. Ha, bir de mango ezmek için.
Bu olanların mutlaka bilimsel bir açıklaması olmalı. Bunu bulmalıyız. O da neydi?
Üçünüz burada kalın. Ben bakarım.
Ee, ben gideyim. Sen burada kal.
Hayır, ben giderim.
Hayır, ben dedim.
Hepimiz gidiyoruz. Kimse ayrılmıyor.
Hayalet falan değildir.
Evet. Çünkü bu çok saçma. Belki de içeri bir kedi girmiştir.
Öyle umalım.
Gel pisi pisi, gel pisi pisi.
Köpek de olabilir.
Gel kuçu kuçu, gel kuçu kuçu.
Veya rakun. Rakunlar böyle ses çıkarır değil mi? Pekala. Soğuk hava hiçbir şeydi.
Buradan gitmeliyiz.
Hayır, bu çok önemli. Bunu belgelemeliyiz. Bilim insanları gibi.
Burada garip bir şey oluyor. Üstelik tehlikeli bir şey.
Bilinmeyenle yüzleşmek hep tehlikelidir dostum.
Noah, bu gerçek. Bunlar benim numaralarım değil.
Değil mi?
Ve numara derken tam olarak neyi kastettin? Kızları korkutarak eğleneceğinizi sandınız ha?
Hayır, o yüzden değildi.
İşin beyni sendin, eşyaları bununla hareket ettirdin.
Kanepeyi hareket ettirdim ama parçalamadım.
Enerji dalgalanmasıdır.
Ben de öyle dedim.
Sen farklısın sanıyordum.
Öyleyim. Çok farklıyım. Asla aynı olamam çünkü ben farklıyım.
Claire, şuna bak. Bu da senin işin ama etkilendim.
Mini soğutucu. Bilim dergilerinde okumuştum. Görebileceğimi sanmıyorum.
Kardeşimin tasarımı.
Seninle konuşmuyorduk.